Dur abi bir dakika bekle. Bekle.
Süleyman amca.
Bir şeyini bir teyidini yapayım ondan sonra. Asabı ipini aldım. Tamam. Şeyi salacaksın buradan. Asabı. Tamam mı? Şey, ipi Ali, Ali abiyle beraber salacaksın.
Elmara.
Tamam.
İyiyim böyle.
İyi. Tamam Nina.
Ali abi nasıl? Tamam deyince.
Devam et, devam et.
Devam, devam. Devam.
Gel abi gel gel gel.